Bu videoda Steiner marka akülü vidalama cihazına göz atacağız. Plastik malzemeden yapılmış olan çantayı açalım ve ürün içeriğine bakalım. Garanti belgesi çantanın içinde bulunmaktadır. Şimdi cihazın genel görüntüsüne bakalım. Ürünle birlikte iki adet akü gelmektedir. elli sekiz volt beş amper saat gücünde olan bu aküler işlerinizi kolaylaştırmak için varlar. Aküler şarj adaptörü ile kolay bir şekilde şarj edilebilir. Bu üründe en sevdiğim parça uzatma aparatı, bu şekilde dar alanlarda işler daha kolay olacaktır. Ürünle birlikte birçok parça gelmektedir. Çeşitli vidalama uçları, matkap uçları ve lokma anahtarları. Ancak size daha kaliteli uçlar gerekecek.
Şimdi cihazın özelliklerine ve nasıl çalıştığına bakalım. Ürün çift şanzımanlı olarak üretilmiştir. Birinci viteste dönme hızı artarken, ikinci viteste ise tork gücü artmaktadır. Şimdi her iki vites için dönme hızını test edelim. İkinci viteste tork gücünün yüksek, dönme hızının yavaş olduğunu görüyoruz. Şimdi birinci vitesteki durumu inceleyelim. Dönme hızının arttığını görebiliyoruz. Ürünün diğer özelliklerini inceleyelim. Vidalama, delme ve darbeli delme özelliklerini bu mandrın ile ayarlayabiliyoruz. Ayrıca devir hızını bu şekilde ayarlama imkanımız bulunmaktadır. birden yirmi beşe kadar kademeli artış yapabiliriz. Ancak birinci kademe tüm işleriniz için yeterli olacaktır.
Anahtarsız mandrin ile uçları kolay bir şekilde cihaza bağlayabilirsiniz. Sağa, sola döndürme ve kilitleme düğmesi bu şekilde çalışmaktadır. Güç düğmesine bastığımızda renkli ışıkların yandığını görebilmekteyiz. Ayrıca karanlıkta çalışma imkanı veren ön ışık da aynı anda yanmaktadır. Şimdi uzatma aparatını ve herhangi bir ucu deneyelim ve videoyu burada bitirelim. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Kanala abone olarak destek verebilirsiniz. Ve yorum bırakarak cihaz hakkında soru sorabilirsiniz. Şimdilik hoşça kalın.